Merhabalar değerli meslektaşlarım. Kolon ve rektum hastalıkları ve cerrahisini konuşacağız. Her zaman yaptığımız gibi önce anatomisiyle başlayalım. Kolon, ileoçekal valften sonraki bölüm olan çekum ile başlar. Çıkan kolon, transvers kolon, inen kolon ve sigmoid kolon olarak biter arkadaşlar. İşte biz çekumdan sigmoid kolona kadar olan bu bölüme kolon diyoruz ve bu kolon toplamda 100-150 santim arası bir şeydir. Bunun da devamı rektumdur arkadaşlar. Rektumu kolondan ayırıyoruz. Rektum çünkü farklı bir yapı. Biz laparotomi yaptığımızda, yani hastanın karnını açtığımızda karşımızda duran organlar intraperitoneal organlardır. İşte ilk gözümüze çarpan, en fazla yer kaplayan intraperitoneal organ bu ince bağırsaklardır. Onun dışında sağ altta çekumla beraber apendiksi görürüz. Üst tarafta çapı büyük transvers kolonunu görürüz. Hatta bu transvers kolonun da üstünde mide vardır. O da tabii ki intraperitonealdir. Sol alt tarafta ise sigmoid kolonu görürüz. Peki kolonun sağ ve sol kısmı çıkan kolon ve inen kolon ise retroperitonealdir. Yani bunlara ulaşmak için üstündeki peritonu ayırmamız, açmamız gerekir arkadaşlar. Bir de sigmoid kolonun devamı olan rektum var. 15 santimlik bir organ. Bu da pelvisin içindedir. Peki kolonun kanlanmasını görelim. İlk arterimiz superior mezenterik arter. Bu arter transvers kolonun distal 1/3'üne kadar besler, sular arkadaşlar. Sıra sıra dallarını sayacağız. Bakın ilk dalımız ileokolik, ikinci dalımız sağ kolik, devam. Üçüncü dalımız ortokolik. Burada bitti. Devamını ise distal kolonu inferior mezenterik arter sular ki bunun dallarını sordular. İlk dalımız ne olacak? Transversten sonra sol kolik. Sonra devam sigmoidal arter ve üst rektal arter. İşte bu sigmoidal arter ile üst rektal arterin karşılaştığı bir nokta var. Sudek noktası diyoruz. Peki rektumun kanlanması nasıl olacak? Üst rektal arter nereden köken alır dedik? İMA'dan köken alıyor. Devam. Orta rektal arter ise orayı besleyen ana arter. Nerede rektum? Pelviste. Pelvisin ana arterine internal iliak arter. Dolayısıyla orta rektal arter ise internal iliak arterin dalı olacak. Peki alt rektal arter neyin dalı? İnternal iliak arterin dalı olan internal pudendal arterin dalı. Yani alt rektal arter internal iliak arterin dalı değil, internal iliak arterin dalının dalı olacak. Buna benzer bir oluşum adrenal bez içinde geçerlidir. Orta adrenal arter oranın ana arteri olan aorttan köken alırken üst adrenal arter alt frenik arterin dalıdır. Alt adrenal arter ise renal arterin dalıdır. İMA ve SMA kolonun bazı yerlerinde anastomozlar yapar, arklar yapar ki bunlar bizim için ismen önemli arkadaşlar. Biri Drummond'un marjinal arteri, diğeri ise Riolan arkı ya da Riolan kavsi.
Divertikülozisle devam ediyoruz. Ya da diğer bir deyişle bağırsağın divertiküler hastalığı. Bakın divertikül Latince'de bağırsak duvarından çıkmış bir kese, poş ya da cepçik anlamına gelir. Dışarıdan da böyle gözükür. Bağırsağın üstünde, bağırsak duvarının üstünde bakın bu resimde görüldüğü gibi küçük küçük böyle cepçikler oluşur. Bunun kolonoskopi görüntüsü, yani içeriden görüntüsü ise böyledir arkadaşlar. Kazanılmış divertiküller soldadır, multiple'dır ve yalancıdır. Yani bağırsağın bütün tabakaları yoktur. Özellikle muscularis propria tabakası yoktur. Konjenital divertiküller ise sağdadır, tektir ve gerçektir. Yani bağırsağın bütün tabakalarını içerir. Bunlar olursa da genelde asemptomatiktir. Oluşma mekanizmasından en önemli olan ise artmış bağırsak içi basınçtır arkadaşlar. İşte bu artmış basınca sekonder bağırsak duvarı zayıf yerlerinden herniye olur, divertikül oluşturur. Peki nedir bağırsak duvarının zayıf olduğu yerler? Mezenter içindeki arterlerin bağırsak duvarına girdiği yerler bağırsak duvarının en zayıf olduğu yerlerdir. Biz bu yüzden bu arterlere perforan arterler adını veriyoruz. Yani diğer bir deyişle bağırsak duvarları nerede zayıf? Perforan arterlerin bağırsak duvarını deldiği yerde zayıf. Dolayısıyla divertikül arterler etrafında oluşur demek doğru mu? Doğru. Peki divertikülün bir komplikasyonu olarak ben kanama görür müyüm? Tabii ki görürüm. Neden? Dedim işte divertikül arterler etrafında oluşur. Dolayısıyla o oluşum arteri erode ederse ben kanama görür müyüm? Görürüm. Peki bu kanama arteriyel bir kanama mıdır? Evet. Peki kanarsa masif mi kanar? Evet. Neden? Çünkü arteriyel bir kanama olacaktır. Divertiküller en sık sigmoid ve inen kolonda olur. Çünkü bu perforan arterler en sık sigmoid ve inen kolondadır da o yüzden. Yani bağırsak duvarları nerede en zayıftır dersem sigmoid ve inen kolonda bağırsak duvarları en zayıftır diyeceğiz. Peki bu divertikülozis o kadar sık görülür ki 50 yaş üstü popülasyonun yarısında vardır arkadaşlar. Divertikülü olan hastaya komplikasyon gelişmemesi için bol posalı diyet önerilir. Aynı zamanda bu bol posalı diyet divertikül gelişme riskini de azaltır. Şöyle, bakın eğer bir insan lifli, bol posalı bir diyetle besleniyorsa onun su çekme özelliği daha fazla olacaktır. Dolayısıyla gayta daha böyle flexible olacaktır. Ama eğer bir kişi az posadan fakir, liften fakir besleniyorsa o gayta içine su çekemeyecektir. Dolayısıyla o kadar flexible olamayacaktır ve o gaytanın bağırsak duvarını erode etmesi, zarar vermesi riski daha fazla olacağı için bol posalı diyetle beslenenler divertikül gelişmesi açısından daha şanslıdır. Gelişme riskini azaltacağı gibi divertikülü olan hastanın da komplikasyon riskini de azaltır arkadaşlar. Ben divertikülozis tanısını baryumlu grafiğiyle koyuyorum. Bazılarınızın aklına neden kolonoskopi değil diye gelebilir. Evet. Günümüzde daha çok divertikülozis tanısı kolonoskopi ile konur, doğrudur. Fakat karşılaştırmışlar.
Kolonoskopinin özgürlüğü %95 iken baryumlu grafinin divertiküloz tanısı koymada özgürlüğü %97 olduğu için TUS için divertikülozisin tanısı baryumlu grafi ile konur. Baryumlu grafili görüntüsünde divertiküllü bir hastanın görüntüsünde yanda görüyorsunuz. Bakın baryumlu grafinin mantığı anatomiye, oradaki yapıyı gösterdiği için bu kolonoskopiden bir tık daha duyarlı. Erişkinlerde alt GİS kanamanın en sık nedenidir divertikülozis. Bunu sorguladılar. Dikkat! Divertikül ağzının tıkanması sonucu orada bir obstrüksiyon olur. Buna mütakip divertikülün içinde bakteriyel çoğalma olur ve divertikülit görülebilir. İşte bakın kolonoskopide divertikül ağzını tıkayan fekalitleri görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ alt kadran ağrısı nasıl ki akut apandisit için patogonomikse sol alt kadran ağrısı dediğimizde de ilk aklımıza gelecek tanı akut divertikülittir arkadaşlar. Bakın divertikülozisin en sık komplikasyonu işte bu divertikülittir. Divertikülitin en sık komplikasyonu ise apsedir. Dikkat! İşte bu divertikülite baryumlu grafi ile değil BT ile tanı koyuyoruz, tomografi ile tanı koyuyoruz. Neden? Bakın burada divertikülit var, it var, itis. Yani burada inflamasyon var. Dolayısıyla ben kontrast maddeyi veriyorum, inflamasyon gidiyor. Bu kontrast maddeyi tutuyor, orada ışıl ışıl parlıyor. Bunun da tomografi görüntüsünü şu anda ekranda görüyorsunuz. Hatta divertikülitli hastada baryumlu grafi ve kolonoskopi kontrendikedir. Neden? Eğer bu divertikül perfore olduysa, çünkü ben bir de baryumlu grafiyle ya da kolonoskopiyle içeriye o havayı ya da maddeyi enjekte edersem bu hastada peritonit gelişimi riski artar da o yüzden bunu sordular. Baryumlu grafi divertikülitli hastada kontrendikedir. Dikkat! Divertikülitli hastada tedavi öncelikle medikaldir arkadaşlar. Antibiyotik veriyoruz ve düşük posolu diyetle başlıyoruz. Bakın divertiküllü hastada bol posolu diyet öneriyorken burada düşük posolu diyet öneriyorum. Divertikülitli hastada dikkat. Peki niye tedavisi öncelikle medikal divertikülitün? Çünkü divertikül gelişen hastaların çoğu yaygın peritonit gelişmeden, divertikül komplike olmadan taburcu oluyor. Bu hastalığı atlatıyor da o yüzden. Peki ben divertikülitli hastada ne zaman cerrahi düşüneceğim? Eğer bir hasta geldi o ikinci atağı, o zaman cerrahi düşünüyorum. Ya da hastanın ilk atağı fakat ben antibiyotik vermeme rağmen, medikal tedavi vermeme rağmen 3 gün içinde hastanın kliniği düzelmiyorsa ya da daha kötüye gidiyorsa, eğer bu divertikül komplike olduysa, ben o komplikasyonla başa çıkamıyorsam, kanser ekarte edilemediyse ya da hasta immün süpresifse ilk atak olsa dahi ben bu hastaya cerrahi öneriyorum, kolektomi öneriyorum arkadaşlar.
Peki divertikülit komplike olduysa dedik, komplikasyon geliştiyse dedik. Nedir bu divertikülitün komplikasyonları? Bakın onları göreceğiz şimdi, bunları sordular. Bakın divertikülit oldu. Peki orada o cep perfore olur mu? Gayet tabii olur. Demek ki divertikülitün komplikasyonlarından biri de perforasyonmuş. Peki apse olur mu? Gayet tabii. Apseden sonra yaygın peritonit gelişir mi? Tabii ki gelişir. Peki bu divertikülit gider başka bir lümenli organa fistülize olabilir mi? Tabii ki olabilir. Obstrükte olabilir mi bir divertikülit? Tabii ki olabilir. İşte bu divertikülitin komplikasyonlarını sınıflamak için Hinchey sınıflaması geliştirmişler. Bu Hinchey sınıflaması tomografi ile ilgili bir sınıflamadır ve bunu da sordular arkadaşlar. Hinchey 1 dediğim zaman perikolik, o kolon etrafında apse aklıma gelecek. 2 dediğim zaman uzak apse, yani pelviste ya da retroperitoneal bir apse aklıma gelecek. Hinchey sınıf 3 dediğim zaman yaygın pürülan peritonit. 4 dediğim zaman ise yaygın fekal peritonit aklıma gelecek. Antibiyotik tedavisi altındayken genel durumu kötüleşen, sepsise giren hasta için ben beklemiyorum. Hemen hastayı acil ameliyata alıyorum ve acil kolektomi yapıyorum. Acil şartlarda da tabii ki anastomoz yapmıyorum. Çünkü karnın içinin zaten kötü olmasını bekliyorum. Apse varsa karnın içinde ben buraya anastomoz yapmıyorum. Çünkü anastomozun tutma ihtimalini çok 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 düşürür. Ne yapıyorum? Hartmann prosedürü. Hartmann prosedürü dediğim şey ne? Anastomoz yapma, kolektomi yani rezeksiyonu yap ve proksimal kısmından hastaya bir ostomi aç, distal güdüğü ise kapat. Yani hastanın kakası karnından gelsin demek. Peki Hinchey evre 1 ve 2'ler antibiyotik ile tedavi edilirken eğer apse bunlarda 2 santimden büyükse antibiyotiğe bir de perkütan drenaj kateteri de ekliyorum arkadaşlar. Kolon kanserini ekarte etmek için bakın dikkat. Eğer hastanın ilk atağı dahi olsa ben bu hastada kolon kanserini ekarte etmek için 4-6 hafta sonra bir kolonoskopi yapıyorum. Çünkü bazen tomografi görüntülerinde bu divertikülitle kanser ayrılamayabiliyor. Peki ne dedik? Divertikülit gider başka lümenli bir organa fistülize olabilir dedik. Bakın dikkat. Burada bir kolovezikal fistülün şematik görüntüsünü görüyoruz. Sigmoid kolon gitmiş mesanenin üstüne yapışmış ve kolovezikal fistül olmuş. Peki bir kolovezikal fistül gelişirse neredeki basınç daha fazla, mesanedeki mi, sigmoid kolondaki mi? Tabii ki kolonun basıncı daha fazla, dolayısıyla kolonun içindeki hava ve gayta mesaneye geçecektir. Ben hastada pnömatüri ve fekal üri göreceğim. Ayrıca tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları da tabii ki göreceğim.
Eğer divertikülitli hastada fistül gelişirse bu en sık kolovezikal fistül şeklinde olacaktır. Yani kolon gidecek, mesaneye fistülize olacaktır. Hatta kolovezikal fistülün en sık sebebi ise divertikülittir arkadaşlar. Bunu sordular. Dikkat. Bakın bu kolovezikal fistüllü bir hastanın sistoskopi görüntüsü. Yani mesanenin içinin görüntüsü. Bakın o büyük sarı parçalar ise gayet arkadaşlar. Hastada ne var? Fekal üri var. Bu da kolovezikal fistüllü bir hastanın tomografi görüntüsü. Bakın normalde mesanenin içinde hava olmazken o büyük siyah şey mesane içindeki hava arkadaşlar.